Bu köyün tüm halkı diğer köylerde görmeye alıştığımız biçimde değil, bambaşka bir biçimde yaşamını kazanıyor. Yani bu Dibekdere köyünde çiftçilik yapılmıyor, ziraat yapılmıyor, hayvan beslenmiyor. Köyün tüm halkı 7'den 70'e müzisyen olarak yaşamını sürdürüyor. Örneğin yanımda bir küçük kardeşim var. Kaç yaşındasın sen?
7.
Adın?
Seyhan Çal.
Seyhan, çalabilir misin biraz zurnayı? Peki, sağ ol, yeter. İşte sevgili seyirciler, 7 yaşında Seyhan bu küçücük yaşına rağmen büyük bir beceriyle zurnayı çalmaya başlamış bile.
Köyümüz takriben 800 nüfus civarındadır. 120 hanedir. Köyümüz herhangi bir çiftçilikten mahrum, arazi dar. O nedenle çalgıcılık yapmak mecburiyetindeyiz.
Köyün halkı tüm müzik aletlerini çalabiliyor mu?
Tüm aletler çalmıyor. Sadece zurna davul olarak çalıyor. Fakat diğer müzik aletlerinde çalabilirler. Çünkü kulak dolgunluğu var müzik olarak.
Takımlar oluşturuyorsunuz ve bu oluşturduğunuz takımlar köylere giderek düğünlerde müzik yapıyor.
Evet.
Kaç takım çıkıyor efendim?
Takriben 40 takım kadar çıkabilir.
Bir takım kaç kişiden oluşuyor?
4 kişiden mütevellittir.
Peki bir mevsimde ya da bir yılda kişi başına kazanç ne oluyor köyünüzde?
En fazla 15-20 bin lira civarındadır.
Bir yıl boyunca 15-20 bin lira yetmez bir kişiye.
Evet.
O zaman ne yapılıyor?
3 ay zaten genellikle bir uğraşımız oluyor müzikle. Bunun dışında arkadaşlar amalelikle geçimlerini sağlarlar. Hayat şartlarına göre mecburen amalelik yapmak kalıyordu.
Zorunda kalıyorsunuz. Küçükler nasıl öğreniyorlar?
Genellikle köyün tüm halkı müzikle uğraştığı için küçük yaştan artık babalarının yanında düğünlere giderek yetişmek hissine duyuyorlar.
Ben az önce köyün yollarında dolaştım köyü görmek için. Her evden bir çalgı sesi geliyordu.
Evet, kimisi yeni öğreniyor, kimisi düğünlere gidecek artık hazırlık yapıyor.
Bir dakika durur musun? Sevgili seyirciler, izlediğiniz gibi köyün tüm sokaklarından, tüm evlerinden hep müzik sesi yankılanıyor. Fakat bu müzik dolu dakikaların ve müzik dolu günlerin bir de düşündürücü yanı var. Anlatır mısın kardeşim, nasıl sakat kaldın?
Bir düğüne gitmiştik. Adam biri çıkarıyor tabancayı, atıyor havaya. Bir de bize tutturuyor tabancayı, bir de bize denk geliyor kurşun. Yaralanma oluyor, düşüyoruz yere.
Nerenizden yaralandınız?
Böyle göğsümde yaralandım, arkadan çıktı.
Sonuçta belden aşağınız sakat kaldı değil mi?
Evet, sakat kaldı.
O zaman ne çalıyordunuz?
Zurna çalıyordum.
Şimdi de saz çalıyorsunuz.
Şimdi işte müzisyenlik olduğu için sazı devam ettiriyoruz.
Ruhunuza işledi değil mi?
Ruhum işleri, evet.
Bırakamıyorsunuz.